فَأَثَابَهُمُ اللّٰهُ بِمَا قَالُوا Söylediklerinden ötürü Allah onlara karşılık olarak cennetin tecri min tahtiha'l enhar, altından nehirlerin aktığı cennetleri verdi. Bir ödül olarak, bir sevap olarak bu söylemleri Cenab-ı Hakk'ın pek hoşuna gitti, çok hoşuna gitti. Neydi o sözleri? وَمَا لَنَا لَا نُؤْمِنُ بِاللّٰهِ. Allah'a niye inanmayacakmışız? Ne sıkıntımız var bizim? Neden yegane tek bir ilaha iman etmeyelim? وَمَا جَاءَنَا مِنَ الْحَقِّ. Haktan yana bize gelene, erişene, kavuşana neden iman etmeyelim? وَنَطْمَعُ. Neden arzu etmeyelim biz de? En yudkhilana rabbuna ma'al kavmis salihin. Rabbimizin bizi salih kavimle birlikte sokuvermesini, dahil etmesini biz neden kuvvetle, şiddetle arzu etmeyelim dediler. Tabi bundan önceki sözleri de yine bir önceki ayetin sözü sonu yakuluna, o da onların sözü. Rabbena amennâ fektubna ma'aş-şahidin. Rabbimiz biz iman ettik, fektubna ma'aş-şahidin, bizi şahitlerle birlikte yaz. Dolayısıyla bu ifadeleri onlar seslendirince kavimlerine karşı Cenab-ı Hak da bu sözlerinden ötürü, bunu söylediklerinden, bu çıkışı yapabildiklerinden, bu vefayı, bu hakka sadakati gösterebildiklerinden ötürü sanki sadece bu sözlerinden اَثَابَ, Allah onları ödüllendirdi. Cennetin tecri min tahtiha'l enhar. Altından nehirlerin aktığı cennetlerle ödüllendirdi. Bu, bunların buradaki dik duruşları, bu söz tabii onların dik duruşlarını yansıtıyor. Yoksa bedensel olarak ayakta durmalarını kastetmiyorum. Bu doğrulukları, bu istikametleri bu sözle ortaya çıkan Ashab-ı Kehf'i bize hatırlatıyor. Çünkü onlar da اِذْ قَامُوا فَقَالُوا رَبُّنَا رَبُّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ لَنْ نَدْعُوَ مِنْ دُونِهِ إِلَٰهًا. Hani onlar kalkıp demişlerdi ki, diyor Cenab-ı Hak, اِذْ قَامُوا فَقَالُوا demişlerdi ki Rabbuna Rabbus semavati vel ard. Rabbimiz göklerin ve yerin Rabbi. Len ned'uve min dunihi ilahen. Ondan ayrı hiçbir ilahı çağırmayacağız. Ondan ayrı hiçbir ilaha yakarmayacağız. Böyle dosdoğru bir şekilde doğrulup ayağa kalkıp bu sözü söyleyince Cenab-ı Hak da onların akıbetini hayreyledi. Bilirsiniz ki ondan sonra pek yaşamadılar. Yaşamları, yani yaşadılarsa da belki yüzyıllarca yaşadılar ama uykuda geçti. Hiçbir sorumluluk, hiçbir ibadet, hiçbir vazife olmadı üzerlerine. Ve uyanıp da zaten bir süre sonra vefat ettiler. Böylece sanki ömürleri o kıyamlarıyla ve o söyledikleriyle birlikte Allah katında o mertebeye kavuştular. Böylece Cenab-ı Hak onları Kitab-ı Hakim'inde anmaya, bu ümmete örnek olarak o gençleri göstermeye layık gördü ve bir sureyle onları Kur'an'da bize anlattı. Onların hikayesinde de o kırılma noktası, o, o an çok önemlidir. رَبَطْنَا عَلَى قُلُوبِهِمْ اِذْ قَامُوا فَقَالُوا رَبُّنَا رَبُّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ لَنْ نَدْعُوَ مِنْ دُونِهِ إِلَٰهًا. Yine Yasin suresindeki o zatın kıssasında da o söylediği sözle birlikte Cenab-ı Hak hemen cenneti zikrediyor. Hani dedi ki وَمَا لِيَ لَا أَعْبُدُ الَّذ۪ي فَطَرَنِي. Ben beni yaradana niye kulluk etmeyecekmişim ki? Ne zorum var benim? Beni yaradana kulluk etmeyeyim. Gereken bu. Doğrusu bu. Tabii ki bunu yapacağım. وَاِلَيْهِ تُرْجَعُونَ. Siz de zaten ona döndürülmektesiniz. اَاَتَّخِذُ مِنْ دُونِهِ آلِهَةً. Ondan gayrı ilah mı edinecekmişim? اِنْ يُرِدْنِ الرَّحْمَنُ بِضُرٍّ. Rahman bana karşı bir zarar vermek istese لَا تُغْنِ عَنِّي شَفَاعَتُهُمْ. Onların şefaatçilikleri bana hiçbir yarar sağlamaz. وَلَا يُنْقِذُونَ. Onlar beni kurtaramaz, kurtaramazlar da. قِيلَ ادْخُلِ الْجَنَّةِ İnni izen lefi zalalin mubin inni âmentu bi rabbikum fesma'un qîle edhulil cenneh. Onun sözlerinin bittiği yerde dediler ki, dendi ki ona qîle edhulil cenneh. Haydi cennete gir. Kâle ya leyte kavmi ya'lemun. Dedi kavmim keşke bilse. Keşke bilse bima gafara li rabbi. Rabbimin beni mağfiret edişini ve cealeni minel mukremin. Belli ki müfessirler diyorlar bu kıyamıyla birlikte oracıkta onu öldürdüler. O da oradan Rabbine intikal etti. Tıpkı benzer bir kıyamı sergileyen Firavun'un sihirbazları gibi. Bu öyle bir duruş ki, öyle bir kıyam ki, öyle bir dik duruş ki, öyle bir hakka vefa, öyle bir sebat ki, yani ardından amele gerek bırakmıyor. Amel ardından ameller anlamsız kalıyor. Sümeyye'nin şehadeti gibi, Yasir'in şehadeti gibi, bunlar abdest nedir bilmeden, kıble nedir, Kabe nedir bilmeden, tanımadan çok öncesinde vefat ettiler. Ama Allah Azze ve Celle bunların Dinini, diyanetini bizden üstün tayin etti. Sonrakilerden, fethi görenlerden, fethin sonraki, fetihten sonraya kalanlardan, din-i mübinin kemale erdiği haccı görenlerden bile bunlarınkini üstün tayin etti. لَا يَسْتَوِي مِنْكُمْ مَنْ أَنْفَقَ مِنْ قَبْلِ الْفَتْحِ وَقَاتَلَ. Sizden fetih öncesi savaşıp infak edenler fetih sonrasındakilerle bir değildir. اُولَٰئِكَ أَعْظَمُ دَرَجَةً. Onlar daha büyük dereceye, daha büyük puana, daha büyük karşılığa Allah katında sahipler. E bakıyorsunuz bu ne, neyle sahip oldular buna? Yani Sümeyye radıyallahu anha gece ibadetleri mi gördü? Ramazan orucu mu gördü? Abdest mi gördü? Bunların hiçbiri daha nazil olmadan, bunların hiçbiri daha bilinmeden onlar ruhlarını teslim ettiler. Tek söyledikleri bir şey vardı. Allah'tan gayrı bir ilah tanımayacaklarını, kula kulluğa asla yanaşmayacaklarını, Allah'tan ayrı kimsenin önünde eğilmeyeceklerini. Bu kıyam ile katledildiler, canlarını bu uğurda verdiler ve Allah Azze ve Celle onların bu dik duruşlarıyla onları en güzel mertebelere yerleştirdi. Dolayısıyla insanın sebatı, hakka olan vefası, bu göstereceği vefakarlık bazen olur ki bir an söyleyeceği bir düz, dosdoğru, hak bir söze, söz ile Allah katında karşılığını bulur. O anki göze aldıkları onun şeyi olur. Nedir? Samimiyetinin e, karinesi, delili olur.